Werner'in attığı gole bak. Geçen hafta da ilk maçta sıkıntı yaşamıştım, hatırlayacaksınız. Bol rolleri algılamazsa işimiz var ama. Aldım onu. Yani zaten çok puan kasacağım, bir şey yapacağım diye bir 6 sene oldu. Bazı isimler var, unutamazsın ya. Kardeşim. <laughs> Gullit deme ya. Gerekiyor. Tamam, tut bakalım be. Şimdi dönebilirsin. Şimdi dön. Aynen öyle. Kırmızı vurdum, gol oldu. Sol kanatta Neymar. Ben Neymar'ı koyardım sol kanata. Ginola'yı forvete koyardım. Yani Ginola çok iyi bir forvet çünkü. Ve gol oldu abi. Nice. Güzel. Olacaktı, bakalım ne zaman gelecek. Aynen. Peki. Kadroyu görünce zaten biraz <laughs> ne oluyor acaba dedim.
Verdi penaltıya bak ya. Yedik gol ha. Sahadaki en iyi kartlar. Çok güzel pas. Verdi. Peki. Bu ne? Player lock falan yapıyor. Adam bu arada iyi oynuyordu karşıdaki. Numaramı falan engelledikleri oldu yani. Gittim bayi aradım ondan sonra. Dava açacağım falan dedim size. En sonunda çıkardılar ki düzeldi yani, bir şey yaptılar yani. Ya CJ'nin havuzundan çıkardık demediler tabii ki. Bir anda kendi kendine çözülmüş oldu sorun. Abi yiyeceksem teşekkür ederim. Ya bu 5 tane rebound niye ya? Dalga mı geçiyorsun? Ya o ne ya? Üf, ne biçim pas o? Kale ne yapıyor ya? Baksana attı pasa. Oyuna bak. Ya abi. Ya bu ne? Bu ne?
<laughs> Sınandık mı maç bu arada ya? İshak var. İshak'tan ben çok korkuyorum. Gruef'in kaçırdığı gol. Devam ediyor pozisyon. Drag back. Finesse. Bitti. Taktik değil mi? Birbirlerine vuruyorlar. Ben bu kartı var ya. Kelini yerim ha. Duydun mu beni? Kelço. İstiyordum. Aldım direkt yani. Bekir. Lorente var. Alo? Attı ki golü bu. <laughs> Lan dümdüz koşarak gol attı herif ya. Buradan Halil Şahin 1903'e selam olsun. Ya işte, benimkilerin hepsi kardeş olduğu için hiç sorun olmadı yani. Aynı anda geldiler. Adaptasyon süreci sıkıntılı olabilir. Ona dikkat et. Güzel gol. Kalıyor. Kerem hoş geldin. Diyeceğim şimdi. <laughs> Kırmızı vurdu.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Geldi. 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 Akun abi. İhanet ettim. The Trader. Alamadım lan topu. O ne oğlum? Ya abi bu ne ya? Nice. Ya. Bu maç iyi terletti, evet. Çok çok iyi yani Cruyff, acayip iyi yani. Forvetlerin 5 weak foot olması. Olmak zorunda. Olmak zorunda. <laughs> Abi çok komik ya. O nasıl bir an? Ne? Ayağına ne oldu lan? Nasıl bir animasyon o? Bak gene gidiyor. Bak gene gidiyor. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Bu ne? Yeter bak, istemiyorum kick off. Nereden Mane? Kır ayağını amına. Allah gidiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen çok büyüksün ya Rabbim. Hocam kırmızı. Kırmızı evet. Evet. Nice. Of deli bu. Deli deli. Çıktı. Güzel gol.
Vodafone'dan herkes çok, yani bütün gördüğüm Almanlar 2 haftadır şikayetçi bu arada. Aha. Güçlü takım geldi. Tatsız oldu bu. Güzel. Çok iyi baskı. Kırmızı. Oo! Ne? Abi yanlışlıkla atıyorum. Yanlışlıkla atıyorum. Kırmızı vurdum, orta oldu. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Bu nasıl bir oyun? Ha, son rakibe bayağı şey olduk ya. Ha, Predator geldi. Hadi bakalım. Şimdi bu da bizim içimizden geçsin. Bu pro. Beyler çıksam mı maçtan ya? Zirvede bıraksak.
Let's go! Ay. Herif bu arada tehlikeli ya. Yedik bunu. Ya zor maç ya. Çıktı adam. Çıktı. <laughs> Oğlum şu ana kadar, bak şu ana kadar oynadığım en iyi maçtı. En iyi maçtı. Yani açık ara. Onu yapacağıma giderim Türkçe videosunu yaparım daha iyi. Ama ona bile zamanım yok yani. Evet. Rank 1 olduk. Rank 1'den 3 tane player pack, bir tane ultimate pack, 2 tane premium team of the week pack ve de 105K coin alıyoruz. Bakalım player picklerden ne gelecek? Team of the Week'i zaten biliyorsunuz. Güzel kartlar var. Theo var. Mane var. Bunlardan birini çekebilirsek gerçekten çok çok güzel olacak. O zaman hemen ilkini açalım. Bastoni. Oo, süper sub'ımız geldi. Bence gayet güzel. Bence gayet güzel. Lozano bu arada FIFA 19'da da benim informunu çektiğim bir karttı ve gerçekten sürekli süper sub olarak sokuyordum maçta ve inanılmaz katkı yapıyordu. 60. 65. dakikadan sonra. O yüzden ya Kerem, sana ikinci bölüme kadar bu arada İngilizce konuşmak yasak ya. Oh my gosh, it's Lozano. El Chucky. <laughs> Castro gibi oluyor değil mi? 19 5 week FUT muydu hatırlamıyorum açıkçası. İkinci pickimiz gelsin. İkinci pickten gene Bastoni. Depay. Ya bu kart iyi değil ki ya. Kart. Bu adamın niye çevikliği kötü? Yani niye düşük daha doğrusu? Yani hangi kimya kartını basarsan bas hiçbiriyle oynamıyor şu anda. Bence kötü kart. Yani bunun 3 tane falan da inform alması gerekiyor. Depay alalım. 84-86 son pickimizden ne gelecek? Navas, Oyarzabal. İyi, Navas'ı alalım. Belki bir gün satılamaz bir PSG oyuncusu falan çekeriz. Onunla kimya alırız. 89 Navas hiç fena değil açıkçası. Bunu da atalım. Böylelikle yani çok da kötü olmayan bir pick şeyimiz oldu. Dedim hemen paketleri açalım. İlk başta Ultimate Pack'i açacağım.
Ortalama geldi, idare. Aynen. Ultimate Pack'i açalım. Bundan walkout görmezsek gerçekten dava açacağım bu firmaya. Walkout sesi geldi. Portekiz RB. Ne olurdu lan ST desen? Ne olurdu? Ne olurdu? Ne olurdu ST desen? Allah'ın cezası. Kunde 86. İyi. Yani kötü. Kötü. Kötü aslında. Lacro gelmiş. İyi. Kafi. Yani çok da kötü değil aslında. Lacro, Kunde, Cancelo, Gelson Martins. Bak bu Kerem bu arada bu. Sissoko bu da Kerem. <laughs> Ya hepsini Kerem diyeceğim artık. Bunları yukarı gönderelim. Korona gelmiş. Sen aşağı git reis. Sen uzak. Evlerden uzak. Bakalım Team of the Week pack'lerden ne gelecek? Bu da önemli. Ben çeker miyiz güzel bir şey ya, satılabilir. Ben bunları niye açıyorum ki ya? Ya ben kendimi Fenerbahçe'den uzak tutmaya çalışıyorum. Sen bana gidiyorsun Enner Valencia veriyorsun ya. Ya başka gün geleydim. Bugün gelme be. Versabdi. Ya join. Neyse dur şu bitsin video ondan sonra. Video bitsin. Gvardiol, Valencia, Wulei. 3 tane 81. İkinci paketin de farklı olmayacağını biliyoruz. Bunu da açalım. Premium Team of the Week Pack. Bundan da 3 tane çıkacak. Kart. Bakalım ne çıkacak şansımıza. İspanya, Oyarzabal. 86 Oyarzabal. Yani. Arkası Theo. Bak şu an Theo geldi. Bak şu an Theo geldi. Arkası Mane. <laughs> Al bak Theo geldi şu anda. 78 inform diyor ya. Dalga mı geçiyorsun lan? <laughs> Arkası Hero. Vallahi güzel yayındı. Çok çok güzel yayın oldu. Özellikle son kısmı çok güzel oldu.
No lines have to cross, no as we fall. Telling me I have to go. Telling me I have to.